Bey Wheels, we play to win. So launch them out and let the battle begin. Gotta crash them, blast them out of the sky. Our destiny is ours to decide. In our world, there are bays unexplored, powerful rivals and battles in store. Let the games begin, the team will fight to the end. Bey Wheels go together, defend. Sometimes it's unreal, but you just gotta deal. It's always the same when you're up against a game. Bey Wheels, we play to win. So launch them out and let the battle begin. Gotta crash them, blast them out of the sky. Our destiny is ours to decide. Bey Wheels.
Bir zamanlar gökyüzünden bir yıldız yeryüzüne düşmüş. Bu yıldızın parçaları uzun yıllar boyunca bütün Beyblade'lere güç vermiş. Beywheels'larsa yine o yıldız parçalarının gücüyle beslenen yepyeni bir Beyblade türü. Bu Beywheels'ların hikayesi.
3, 2, 1. Hadi fırla!
Yeni nesil.
Karşınızda son yarışmacı Sho Tenma.
Sana güveniyoruz Şo. En iyi oyununu çıkar dostum.
Ve evet, işte başlıyoruz. En sonunda başlıyor. Bey Wheels Dünya Şampiyonası'nda final mücadelesindeyiz.
B köşesi beklemede.
B köşesinde geçtiğimiz iki turnuvanın şampiyonu Şimşek Çocuk Sho Tenma var. Ve rakibi ise
Son yarışmacımız Jin Ryu.
kendisini son turnuvanın kazananı olarak hatırlayacaksınız. Jin Ryu. Durum şu şekilde millet. İki yarışmacı da şu an için başa baş gidiyor. Bu maçı kazanan kişi yılın şampiyonu olacak ve en güçlü Bey Wheels oyuncusu unvanını kazanacak.
İki yarışmacı da bekliyor.
Fakat ilginç bir şekilde bu final maçı onların ilk karşılaşması olacak.
Evet. Çünkü en son ve ondan bir önceki turnuvada Leon Fierce finale yükselmişti.
Yani birazdan izleyeceğimiz maç onu yenip buraya kadar gelen iki yarışmacı arasında geçecek. Bu gerçekten heyecan verici bir karşılaşma.
Turnuva Komitesi Başkanı Ryan da seyirciler arasındaki yerini almışken final maçını başlatıyoruz. 3 rounddan oluşan son maç iki Beywheels'ın gücünü, hızını ve tekniğini sınayacak. İlk mücadele eğim maçı.
Eğim maçı başlasın.
Her iki Beywheels'ın da kolay saldırması için pistin tam ortasına normalinin 1/3 genişliğinde bir eğim eklendi. Büyük çarpışmadan sonra rakibini stadyumun dışına itmeyi başaran oyuncu maçın galibi olacak. Ve artık ilk mücadeleyi başlatıyoruz.
Buraya kadar gelmeyi başardık. O zaman sonunu da birlikte getirelim. Göklerin hakimi kanatlı at.
Pekala, alev topu ejderha, başlayalım. Hadi. Ama sen benim Drago'mu bir eğim maçında asla yenemezsin.
Seni her şekilde yenebilirim Jin.
İşte başlıyoruz millet. 3'ten geri sayalım. 3,
2, 1.
Hadi fırla!
Hadi fırla! Biz geliyoruz.
Gelin bakalım.
Muhteşem bir saldırı. Fakat Pegasus Dragon'un hamlesine karşı koydu. Güç testini geçebilmek için hızını kullandı.
Evet, akıllıca.
Pes etme Pegasus.
Boşuna uğraşma. Ha!
Ama konu güç olunca Drago üstün geliyor. Yoksa ilk maç bitti mi?
Hayır, henüz bitemez. Pegasus!
Göklerin hakimi Pegasus düşüşünden hız kazanıp yüksekten dalış saldırısına hazırlanıyor. Cesur bir şekilde alev topu Dragon'un üzerine gidiyor.
Evet, seni yakaladım. Ne?
Bitti. Drago!
Tek kelimeyle muhteşemdi. Pegasus Dragon'un mükemmel hamlesiyle saha dışına çıktı. İlk mücadelenin galibi Jin.
Pegasus'un güç konusundaki eksikliğini düşüşünden hız kazanarak kapatma fikri dahiceydi ama Dragon'un üç pençesi de çok güçlüydü. Pegasus'un kazanması neredeyse imkansızdı.
Bu ne böyle Şo? Kendine gel artık.
Oo, görünüşe göre yarı finalde maçı Jin'e kaptıran Leon arka sıralardan Sho'yu azarlıyor.
Bekle ve gör. Sıradaki maç benimdir.
Sho'nun bir maç daha kaybetmeye tahammülü yok. Peki bakalım ikinci maçı alabilecek mi? İkinci mücadele... Hız mücadelesi. Hız mücadelesi aynen duyduğunuz gibi millet. Yani burada hızlarınızla yarışıyorsunuz. Rakibini geçmeyi ilk başaran kişi diğer bir deyişle dışarı çıkan yarışmacı maçın galibi oluyor. Kimin daha hızlı olduğunu açıkça gösterebilmek için pisti normal uzunluğunun iki katına çıkardık.
Pegasus'umun en iyi özelliği hızlı olmasıdır. Bu maçı kaybetmem mümkün değil.
Normalde bu mücadelede iki Beywheels'ın birbirine çarpmadan saha dışına çıkış süresi önemli. Fakat bu maç şampiyonanın sonucunu direkt etkileyeceği için bu seferlik rakibiniz sizin alanınıza geçmeye çalıştığında onu engellemek serbest olacak.
Eğer bu yarış normal kurallarıyla oynansaydı hızlı Pegasus avantajlı konumda olurdu.
Drago Pegasus'u engellemeye çalışacak. Bu çok bariz.
Yani bu durumda yarışmanın sonucu Sho'nun Jin'den gelecek acımasız saldırıları atlatıp atlatmamasına bağlı, öyle değil mi?
İkinci maç başlamak üzere. Yerlerinizi alın. Başlıyoruz. Hız mücadelesi. 3,
2, 1.
Hadi fırla! Şimdi ne var?
Bir saniye, onun orada ne işi var? Jin gerçekten de yanlış bir fırlatış mı yaptı? Hayır, bu bir strateji. Drago zigzaglar çizerek Pegasus'un yolunu kesiyor.
Demek planı buymuş.
Ha, Jin seni bilmiş.
Ah, bu hiç iyi olmadı. Bu şekilde gitmeye devam ederlerse pistin tam orta noktasına geldiklerinde Drago doğrudan Pegasus'a çarpacak.
Yakaladım seni.
Sen öyle san. Tek yapmam gereken şu pençelerden kurtulmak. Hızlı, daha hızlı Pegasus. Daha hızlı. Hadi!
Bu imkansız.
Ne? Pegasus o kadar hızlıydı ki takip edemedik bile. Pegasus sahanın dışına çıkmayı başarıyor ve böylece ikinci mücadelenin galibi Sho oluyor.
İşte bu, başardım.
Aferin sana, iyi iş çıkardın Sho.
<laughs> Sho hiç fena değildi.
Şuna bak. Beni yenmeyi başardı.
İkinci mücadeleden sonra çekişmeli olan final maçı daha da kızıştı. Yarışmacılar başa baş. Acaba üçüncü ve son maçı kim kazanacak? Beyblade Dünya Şampiyonası'nın son maçına geldik dostlarım. Peki bu mücadeleyi kazanıp en iyi oyuncu unvanını kim alacak? Sho Tenma mı yoksa Jin Ryu mu? Bunu öğrenmek için gözlerimizi son maçın gerçekleşeceği sahaya çevirelim. Son maç iki Beywheels'ın da hızını, gücünü ve sahip oldukları bütün yetenekleri test edecek bir beceri maçı olacak. Bu büyük ve eğimli sahada hızınız ya da gücünüzle ilgili en ufak bir hatada kendinizi sahanın dışında bulabilirsiniz. Fakat eğer iki Beywheels'tan biri havadayken çarpışırsa yaşanacak sarsıntı çok ama çok büyük olacak. Bu yüzden tekrarlıyorum, eğer gücünüzü iyi ayarlayamazsanız kendinizi bir anda saha dışında bulursunuz. Aksine eğer yeterli hız kullanmaz ve diğer tarafa geçmeyi başaramazsanız veya güç eksikliği sebebiyle rakibinizle birlikte aşağıdaki vadiye düşerseniz kendinizi engellerle dolu bir arazide bulursunuz. Bu bölgeden çıkabilmek için epey planlı ilerlemek gerekecek.
Bu yılki şampiyonayı kazanmak için sıra dışı teknikler kullanmaları gerekecek.
Size söylüyorum, bu test çok zorlu olacak.
Ve işte beklenen an geldi, son maçtayız. Final mücadelesi için hazır olun.
Bekle.
Bekleyelim mi? Neden? Neden Jin?
En iyi 3 Beyblade özelliği olan güç, hız ve teknikle yarışmak hiç fena değil. Fakat atladığınız çok önemli bir nokta var.
Peki neymiş o?
Bir Beyblade maçının sonucu 3 şekilde belirlenir. Biri sahadan çıkmaktır. Diğeri ise dışarı atmadır. Ve üçüncü yolsa...
Uyutma mı?
Saha dışına çıkarmayla dışarı atmayı yaptık. Son yarışımız uyutma olsun o zaman.
Ne?
Ne dedi o?
Tek istediği uyutma mı yani?
Neden ki? Havada çarpışırlarsa Drago'nun gücünü kullanarak Pegasus'u kolaylıkla saha dışına çıkarabileceğini çok iyi biliyor olmalı.
Ona avantaj sağlayan bir kuraldan vazgeçiyor. Bunu neden yapsın ki?
Bu çok ilginç. Birimizden biri yorgunluktan bitene kadar çarpışalım mı diyorsun yani? Ben bu teklifini kabul ediyorum.
Ama bu hiç beklenmedik bir teklif.
Sizce ne yapmamız gerekiyor başkanım?
Bir düşünelim. Bence bu olabilir. Dinleyin millet. İki oyuncunun da ricası üzerine saha dışına itme ve dışarı atma kuralları bu maçta geçerli olmayacak. Şampiyonanın son mücadelesi uyutma maçı olacak.
Yani sen de bunu kabul ediyor musun?
Evet, kesinlikle bana göre hava hoş.
İki maç yaparak bu noktaya geldik. Hayır, turnuvadaki tüm oyuncuların yaptıkları maçlar sonucu bu noktaya geldik. Hadi başlayalım.
Ve bir kez daha dostlarım, Beyblade Dünya Şampiyonası'nın son maçına gelmiş bulunuyoruz. 3,
2, 1, fırla!
Hadi
Bu işi hallet Şo.
Aç kanatlarını Pegasus.
Tüm gücünü kullan Drago.
Pegasus!
Yakaladım seni.
Önce bana çarpman gerekiyor. Pegasus!
Hadi Drago. Kaçamayacaksın. Yakala onu. İşte bu, tamam.
Vay canına Şo.
Daha başından beri inanılmaz bir maç seyrediyoruz. Dragon'un Pegasus'a yaptığı altı bıçaklı saldırıdan sonra mücadelenin sonucu az çok belli oldu.
Hiç de bile. Fırla! Sana aşağıdan yaklaşırsam altı bıçağın bana hiçbir şey yapamaz.
Ne dedin sen? Diren Drago.
Pegasus!
Pegasus nerede?
İşte tam şurada. Şimdi tam zamanı. Git ve onu yakala. Ne? Gitmiş mi?
Bir daha bak.
Ha? Ha, her zaman olduğu gibi harikasın.
Maç daha yeni başlıyor dostum.
Olağanüstü. Sahnedeki engeller onlara etki etmedi. İki yarışmacı da dayanıklılıklarını ölçmek istiyor ve geri çekilmeyi reddediyor.
Yapabilirsin Pegasus.
Bugün kaybeden ben olmayacağım.
Bu mücadele daha ne kadar sürecek?
Vay canına.
Aa, muhteşem.
Bu inanılmaz.
Mükemmel. Bu şu ana kadar yapılan tüm Bey Wheelz maçlardan daha zorlu. Bu iki çocuk harika.
Olamaz. Pegasus'un gücü azalıyor.
Sıradaki hamle karşılaşmayı bitirecek. Saldır Drago.
Bu hiç hoş değil. Çember olup kendi etrafında dönerek sadece bir yanında bulunan altı bıçağı Baby Wheels'ı çevreleyen tek bir zırha dönüştürüyor. Bu şekilde Baby Wheels'ı yenilmez bir hal alıyor sanki.
Pekala Şo. Al bakalım özel hamle. Ejderhanın güçlü fırtınası.
Mücadele çok şiddetli geçiyor millet. Dragon'un özel hamlesi Pegasus'u yörüngesinden çıkardı. Pegasus şu an elektrikli çite doğru uçuyor. Bununla birlikte maç sona mı erdi?
Olamaz. Bu imkansız. Finale çıkmak için çok çalıştım ben. Pegasus dönmeye devam ediyor. Pes edeceğimi aklınızdan çıkarın. Pes etme Pegasus. Çok hızlı dön. Çok hızlı. Daha da hızlı. Rakibinin ve tüm stadyumun gücünü kendi gücüne çevir. Sonuna kadar dayan. Onların güçlerinin %100'ünü al ve Drago'ya iki katını gönder. İşte benim mücadelem böyle olur. Baby Wheels mücadelesi böyle olur.
Ha?
Olamaz.
Vay canına.
Git ve onu yakala Pegasus. Yakala onu. Özel hamle. Kanatlı atın ışık hızı.
Mücadelenin sonunda kazanan Sho Tenma oluyor. Elektrikli çiti lehine kullandığı Drago'yu yendi ve dünyanın en güçlüsü olduğunu kanıtlayarak şampiyonluğu almış oldu.
<laughs> Ha, işte çok iyi bir iş çıkardım Pegasus. Hey millet, başardım!
Doğrusu son anda her şeyi alt üst ettiğine inanamıyorum. Ha?
Tam yenilmek üzereyken gerçek gücünü kullanmayı başardı. Bu tam ona göre bir hareket. Ama bunun esas sebebi senin onu sınırları zorlamaya itmendi tabii ki. Hala beni yarı finalde yendiğin için moralim bozuk ama çok başarılı bir oyuncu olduğunu da inkar edemeyeceğim.
<laughs>
Çok iyiydi Şo.
Leon, senin desteğin olmadan bunu asla başaramazdım dostum. Teşekkür ederim Leon. Sana da. Sana da teşekkür ederim Jean.
Pekala.
Bu yılın şampiyonu Sho oluyor. Zirvedeki 3 kişi de Estrella takımından. Şaşırtıcı bir şekilde Estrella takımı tüm maçları kazanıyor.
Yine Estrella takımı kazandı.
Bu çocuklar gerçekten çok yetenekli.
Evet. Üstelik onların Bey Wheels'ı yepyeni ve muhteşem bir seviyeye taşıyacaklarından hiç şüphem yok.
Bu yılın en iyi oyuncusu olan dünya şampiyonu Sho Tenma'yı alkışlıyoruz.
Sanırım beklediğiniz an sonunda geldi. <laughs>
Bey Wheels. Bey Wheels. Bey Wheels.